Üç, iki, bir.
İki, bir.
Herkese selam arkadaşlar.
Her...
<laughs> Ya salak mısın? Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Ben Şevda.
Selam.
Ben Haciko.
Ben de Furkan.
<laughs> Kamera arkasında Furkan.
Kes. <laughs>
Bugün Hacı'yı ezip paramparça edeceğim bir challenge çekeceğiz.
Terbiyesiz. Yakınlaştır. <laughs>
<laughs> Bugün Hacı ile beraber birer adet sufle yapacağız.
Evet.
Ve burada olmayan şu an bir jüri üyemize, Pervin Hoca'ya deneteceğiz.
Evet.
Pervin Hoca'ya deneteceğiz. <laughs> Ya gülme!
Evet.
Ve o bize puan verecek. Kazanana e, bunu konuşmamıştık ama.
<laughs> Ama siz de görüntüsünden yorum yapabilirsiniz.
E, kazanana evet tabii ki.
Evet.
Kiminki daha güzel gözükecek tabii ki yorum yapacaksınız, göreceksiniz. Tabii ki benimki daha güzel olacak.
Raga.
Ben profesyonel bir pasta şefi olduğum için göreceksiniz.
Haklı bu arada.
Evet.
Evet. Evet Şevda bana...
Şimdi Hacı'ya e, kaybedeceği için bunu takdim ediyorum ki biraz heveslensin yavrucak çocuk.
Evet. Arkadaşlar bu zamana kadar benim kaybettiğimi nerede gördünüz?
Buyurun.
Tam
<laughs> Evet.
Ben başlıyorum. Hacı tarif burada.
Tamam.
Ee, anlamazsan bana sor çünkü söylemeyeceğim. Ne seçmek istersin?
Pembe.
Sana yakışır. Sana çok yakışır.
<laughs>
Bana bakarak yapma. Kendin yap. Gördüm artık ifadeni.
Bu arada arkadaşlar küçük bir kaza yaşadık değil mi?
Evet, çok küçük.
Çok küçük.
Sadece Furkan telefonu kırdı o kadar.
Evet. <laughs> Belki videoya ekleriz değil mi?
O kadar küçük. Belki.
Belki. Kırıyorum.
Evet, bir yumurtayı bile kıramadığını buradan anlıyoruz.
Ben bu şartlar altında YouTube videosu çekemem. <laughs> Gerçekten arkadaşlar. Yani hem konuk olarak beni çağırıyorsunuz. Türkiye'nin en ünlü insanı.
Ve ve bilmem.
Bu kadar abartmaya gerek yok.
Ama bana söylemen lazım. Biraz mı bilmiyorum ki. Sıvı yağ koydun mu? <laughs>
Yok, koymadım. Belki de koymuşumdur.
Neyse tatlı dediğine göre ben istediğim kadar şeker atabilirim arkadaşlar. <laughs> Yumurta ve şeker güzelce çırpılır. Tamam. Ve sıvı yağ eklenir. Tamam. Ekleyelim. Sen ekledin. <laughs> Ama bak bana yardımcı olmuyor. He şöyle.
bakarak yapamam challenge bu.
Ne kadar cahilim ya. Hayatımda tatlı mı yapmışım?
Alıp biraz
Kek. Sıvı yağ eklenir. O da göz kararı.
göz kararı.
E ben bunu... Bir dakika.
Her şey bir lafım var, her şey bir lafım var.
Ama bak orada yazıyor niye?
Ya yazmıyor, yazmıyor.
<laughs> Bir dakika bir şey diyeceğim arkadaşlar. Yazıyormuş bak gerçekten görüyorsun değil mi? Hani sen pasta şefiydin?
Evet.
Kendine güvenmiyor musun? Tabii benim olduğum bir yerde kendine güvenmemen gayet normal.
Pardon.
Pardon. Pardon. Tamam doğru. Doğru hemen hemen aynı şeyden. Biraz daha atalım.
<laughs> Ben galiba tatlıyı yeni öldüreceğim.
Az oldu sanki.
Gerçekten.
Biraz da ben biraz daha.
Bak. <laughs>
Az gibi geldi bana. Yani ben kaç yıllık pasta şefiyim?
Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar. Bu arada gerçekten Şevda çok güzel tatlı yapıyor.
Az kaldı.
Sadece tatlı değil, yemek. Ee, tek yapamadığı şey <laughs> dans etmek. Şaka yapıyorum tabii ki de.
Bunu demeyecektin işte.
Ama, <laughs> ama öğrenilir. Dans öğrenilir yani.
Niye sen ananın karnından dans ederek mi doğdun? Evet.
Ben inan ki anamın karnından hop. <laughs> Raga. Bak şu an bile arkadaşlar aslında gerçekten aynı malzemeler, aynı tarif ama kıvam çok farklı ikisinin.
Değil mi?
Çok gerçekten çok merak ediyorum.
Acaba yeter.
Bir şey mi var?
Ben sana videodan sonra... Şimdi video bitsin. Ben sana aslında neyi nasıl yapman gerektiğini söyleyeceğim.
Tamam. Şu an söylemeyecek misin?
Hayır. Rakibiz ya.
Ama
Sen mi rakibimsin acaba, biliyor musun?
ben de alayım ya. Sanki benim biraz fazla oldu ama önemli değil. He, çözdüm.
Çöz.
<laughs> Çok terbiyesizsin Furkan. Siz zaten tatlıyı gördükten sonra kendiniz de karar verebilirsiniz.
Bence kesinlikle.
Bence bir tat, bir tatlının ya da bir yemeğin görsel e, şovu da önemli.
Kesinlikle.
Görselliği de önemli.
Kesinlikle. Ben de öyle düşünüyorum.
Tıpkı insanların görselliği.
Bu arada tatlımız olduktan ve piştikten sonra süslemesi tamamen sana ait.
Aa.
Tabii. Göze de hitap etmeli.
Ha, ama ben yeterince göze hitap ediyorum ya.
Aha evet. Tamam.
Hani tatlının buna.
Seni mi puanlayacak sadece?
Siz beni yine puanlayın. <laughs> yüzde yetmiş ben, yüzde otuz tatlım. Ben galiba gerçekten yapamadım. Neden kakao ekledin?
Ben öyle tercih ediyorum.
Ben de öyle tercih ediyorum. <laughs> Bilerek hepsini aldı arkadaşlar. Gerçekten malzeme kısıyor benden. Hiç hiç doğru bir davranış değil. Canım hepsini kullan istersen.
Kullanıyorum zaten.
<laughs> Ben hepsini... Tatlı bu kadar görünüyor.
Hacı'nın her şeyi göz kararı yapması.
Ama gerçekten göz, göz kararıma çok güveniyorum.
Bir dakika ya. Malzememden çalıyor ya. Elinden alıyor.
<laughs> Bu arada arkadaşlar biz e, farklı bir e, video çekmeyi de düşünüyoruz. Gerçekten.
Evet.
Eğer güzelse böyle bir yorum atabilirsiniz ya da.
Evet, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet ve kanal <laughs> ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aa, ay çok yapmacık oldum. Evet, lütfen.
Bir sonraki videomuzun içeriği ne olsun?
Ne olsun mesela? Ne istersin?
Ama biz bir fikir düşünmüştük ya.
Evet. Görmedim, duymadım.
Birbirimizi tan Hayır, birbirimizi tanıma oyunu.
Evet.
O bence güzel bir fikirdi değil mi Furkan?
Bence
Biraz abartabilir miyim?
Sen her şeyi göz kararı.
<laughs> Ben, benim hayatım abartıdan ibaret.
Hacı bir tencere sufle yapacak.
Bir yemek kaşığı damla çikolata ya da bir kare çikolata. Okey. Gerçekten pasta şefiyim diye gezme artık ortalıkta, tamam mı?
Hı hı.
Bak eşi için e, aynı şeyi düşünemem. Çünkü gerçekten Furkan çok güzel tatlı ve yemek yapıyor. Ama kendisi için üzülme.
Sen benim her video üzerime geliyorsun, farkında mısın? Geçen videoda bana yeteneksiz demiştin.
Ay.
Gerçekten canım.
A, dur.
Saat kaç bu arada?
Komik değilsin.
<laughs> Söyle bırakıyorum.
Bir şey diyeceğim.
Videoyu burada kesiyoruz arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, bu kadar komik olmamayı nasıl başarıyorsun?
Oo. Şu an kıvam olarak Furkan'ın yorum yapmasını istiyorum ben.
Hayır, yorum yapmazsın bence Furkan.
Hayır, e, sadece ikimizin nasıl görünüyor?
Bitti mi? Tüm malzemeler attın mı içine?
Hayır, evet, tüm malzemeler atıldı.
Okey, böyle oluyor. Şeydaki sanki biraz katı olmuş.
<laughs> Ay bu iğrenç gülüşümü de yaptığıma göre demek ki ben kazanıyorum arkadaşlar.
Ee, sufle kabımızı alabilir miyiz hacı? Bir de yağ alalım, bir dakika yağ getir.
Ben kazanacağım. Ay.
Ne diyorsun?
Yine bir şeyler diyor.
Arkamdan konuşuyorsun. Sanki videoyu ben editlemeyecekmişim gibi.
Ay.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar.
Ay.
Ay. Ay. <laughs> Ay ne mükemmel.
Ay.
Ben sadece dans etmemenle ilgili bir şey söylemiştim değil mi? <laughs> Sesin de çok güzel o yüzden.
Evet. Teşekkür ederim, biliyorum zaten.
Canım göz kararı bak. Göz kararı. Bütün kaşık bak. Kaşıklarıma bak, tertemiz. Niye gülüyorsun? Bir aşağılayıcı bir gülüş vardı.
Hacı ben seninki çok güzel oldu.
Arkadaşlar eğer ben kazanmazsam bu videoyla bu videoyu atmalarına izin vermeyeceğim. Telif hakkı. Okey? Bundan sonra aynen gerçekten <laughs> buradan bir <laughs> sosyal medya.
Artık akıllandığım için e, önceden videoya gel.
Ay.
E, videoyu insanlara almadan önce imza atacağım.
Ben bir ben bir kayınbabama burada.
Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Acaba biz yanlış mı yaptık? Hani karşıma seni rakip olarak. Neyse. Bir şey olmaz.
Biraz önce ne söyledi arkadaşlar?
Bu seferlik böyle.
Bak, kişi en çok kendine yapılmasını hoşlanmadığı şeyi yaparmış. Örnek.
Ne alaka yani?
<laughs> Ben ne söyledim?
Yiğit'i koyun.
Bir unuttum. Çok, çorba gibi karıştırıyor.
Ama kıvamı güzel o. <laughs> Güzel olsun diye değil mi Furkan? Acaba şeker az mı koy? <laughs> Ama tatlı ya. <laughs> Hani
Evet.
Sen bilirsin.
tatlı ya. Gerçekten.
Ses.
Ha.
Kabımı yağlıyorum.
Arkadaşlar şimdi e, haftada bir bu tatlıdan yaptığım için ben bu yağ meselesini de hemen çözelim.
Yağ meselesi.
Bir yağ meselesi. <laughs> Çok yağ sürmeye gerek var mı?
Bilmem. Sen göz kararı sor. <laughs>
Senin göz kararın çok iyi yani. <laughs> Çok fenasın Şevda. Bu arada gerçekten çok güzel yaptın.
Ben de öyle düşünüyorum senin için.
Ben senin için aynı şeyi düşünmüyorum ama o ne olacak?
Okey.
Şov bakışları atma. Çikolataları hepsini kullanmazsan sevinirim.
Benim bu çikolataya hiç ihtiyacım şu an bile yok ama neyse.
Aa, pardon. <laughs>
Dur sana tüyo vereyim mi tüyo?
Gitmiyor. Kime? Hayır verme tüyü falan.
Vermiyor zaten.
Tamam.
Ne kadar ayıp bir şey ya. <laughs> Hacı. Gözünüzü çıkarım sizinle. Furkan. Gel sen yap Furkan.
Gel sen, gel sen konuş. Gel. <laughs>
Biraz rakibin ne yaptığına bakar mısın?
Cırrık kuşusun Furkan, cırrık kuş.
Rakibin ne yapıyor şu an?
Gördüm gördüm hayatım, izliyorum, merak etme. Ben her şeyi görürüm.
Her şeyi görüyorum ben Faruk, her şeyi. Bir de değil, çift görüyorum.
Niye beyaz çikolata koydu şurada?
Ya sana ne?
Sana ne?
Sana ne? Sen ne, necisin? Vasfın ne?
Hazır suflem. Pişmeye gidecek.
Hazır sufle bak kendisi de ağzı söylüyor. Hazır sufle.
Evet, duydunuz.
Ağzından gözümün önünde yaptım yani.
<laughs>
Bir daha.
Birden Diyarbakır ağlatma gözü. Bu arada bizi e, YouTube kanalından e, izlediğinizde Instagram'da da bize ulaşmak için Instagram adreslerimizi de verebiliriz.
Aşağı bırakıyorum.
Evet, aşağı bırakalım.
Aşağı bırakayım yazarım.
Aşağıda.
Masanın altına bak mı?
Aa buradaymış. Kaşık kaşık seni dökmeni mi bekleyeceğiz peki?
Kusura bakma. Haklısın galiba. Heh. Şimdi arkadaşlar süslemesine geldik. Sen şimdi bu...
Var burada bir sürü.
Ha, okey.
Bir kare yazıyor.
Olsun.
Ben biraz iki kare koydum.
Benim ama görmüşüm. Bedava çikolata. <laughs> Çikolata.
Ben çok ziyan etmeden seninki olmuş.
Olacak ama yiyilir ya. Niye öyle diyorsun?
E, ambulansı biz kapının önüne çağıracağız ya.
Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum, tamam mı? Sizi seviyoruz.
Evet arkadaşlar, suflelerimiz hazır. İftardan sonra Pervin Hoca gelecek ve tadına bakacak. Bize puanlayacak. İftardan sonra görüşürüz.
Sürpriz! Raga. <laughs> Al.
En büyük an yani. <laughs>
Evet.
Bu arada görüntüsünden de
Suflelerimiz güzel görünüyor. Anlaşıldığı üzere emin edebilirim ki.
Evet.
<laughs> spoiler vermedim.
Niye spoiler veriyorsunuz?
Anladın mı bundan?
İsmini, ben ismini mi verdim şu an?
İsim mi söyledim? Deli mi ne?
En güzel an geldi.
Hadi bakalım.
Şimdi Pervin ve Furkan tatlarına bakıp puan verecekler.
İki gurme arkadaşımız.
Evet, çünkü babam şef.
Gurmeler.
Wow.
Woo!
Benim de dayımın oğlu şef.
<laughs>
Aa.
Evet.
Aa, o kimin daha iyi ama o daha güzeldi. Bir dakika.
<laughs>
Hala akışkan.
Bu şey mi? Gelin keki mi?
<laughs> Gelin gibi. <laughs> Maşallah yarasın Pervin hocama.
Oo ama dibinde olay var.
Hmm. Şu an yorum yapmıyorduk ama olsun.
Ama dib- dibinden alın iyice ikisini de isterseniz.
Ben alayım mı?
Evet. <laughs> Stop.
Bunun e, dibi akışkan bu arada.
Bir geçer misin? Ben buraya tekrar
Hı.
Tekrar bir tat kontrolü yapalım.
şu sudan bakacaktım.
Evet. Sudan derken şey, ülke olan sudan. <laughs>
Kendimi MasterChef'te hissettim. Arkadaşlar hepsini yemeyin olur mu?
Tamamdır. Evet durun.
Bunu ilk başta baktığımda böyle akışkan değildi. Çok fazla bir şey yap- yapamadım. Bunu daha çok beğenmiştim ilk şey yaptığımda. Çünkü akışkan değildi. Sonra tekrar buna baktım. Bunun dibi güzel geldi.
Evet.
Ama ben bir tanesini beğendim. Puanlayayım mı?
Evet.
Tabii ki de.
Üzücü de olabilir. Ağlayabilirler.
Bu dokuz. Bu yedi buçuk.
Ben yorumluyorum.
Evet,
Tamam.
Çok merak ettim Furkan.
ağlayacağım biraz. <laughs>
Ben bir sufle görmek istem masada akışkanlık olarak bu.
Değil mi? Değil mi?
Bu.
Hmm.
Ama sanki biraz da aroması azıcık. Bunu daha çikolata. Bu daha böyle bir biraz şey e, çikolatası az gibi.
Hmm. Hmm.
Sosu az gibi.
Hangisini yemek isterdin Furkan?
Yani sanki ikisi birleşseymiş. İkisi hani birleşseymiş.
Evet.
Puan ver.
Hani sufle özelliğinde bu.
Hı hı.
Yani on üzerinden bu da sekizlik. Bu da yedilik ama. Bu kek, kek gibi hani.
Arkadaşlar bitirdiniz. Anasını satayım diyorsunuz ki yedi. Ben gidiyorum.
Bir dakika bunu acı mı
Ya
Arkadaşlar.
Bunu acı mı yaptı?
Ben
Gerçekten.
Ya siz şaka mısınız?
<laughs> İnanamıyorum.
Ya bir bunun tadına bakın tadına. Nasıl yedi buçuk diyebilirsiniz buna?
Bir şey değil mi?
Güzeldi tamam.
Gel, hayır.
Bunu yapan buraya gelsin, o bile bunu seçerdi.
Ben bir şey bir şey diyeceğim.
Ettim.
On ikisi.
Arkadaşlar mis gibi sufle tadı var.
Yoğunluk olarak.
Bunun su tadı geliyor ya, su tadı.
Ay, bir şey...
Şöyle sufle şeyler kazanamayınca böyle oluyorlar.
Aynen bu arada. Kaybetmeyi bak hazmet. Hazmedemiyorsan git soda iç. Hazımsızlığa iyi gelir.
Var ya.
Yemin ederim ben yaptım.
Tamam bu güzel.
Bu arada ben de şimdi yorum yapacağım. Objektif yorum yapabilir miyim?
Bir zahmet.
Tamam. Bu arada e, bir konuşma yapmak istiyorum. Teşekkür ederim. Gerçekten ben kazandım ve çok gururluyum. Çünkü Şevda'yı yenmek benim için yani yemek e, konusunda olarak dünyanın en zor şeyi olabilir.
Ben kazanmadım bu arada. Neyse ben kazandım. Neyse. Allah'tan para iddiası girmişim.
Hayır girdik ama Şevda.
Kayıtlar var, girmedik.
Girdik mi ama bir şey bir şeyle girmediniz.
Ama dedik kazanan kazanana <laughs> benim suflem e, görün aynen sufle, gerçek sufle ama tad olarak gerçekten ben de senin e, sufleni beğendim bu arada.
Kazanan diye kaldı. Sufle olmuş. Senin sufle olmuş ama tad olarak tad olarak şey ama Şezan en en dibi en dibi.
Ama en dibi, ama benim görüntü olarak insanı çekiyor.
Evet ben ya benim bir şeyim var, bastırdım direkt çıktı zaten.
Ama baksana nasıl görüntü olarak ben bunu nasıl becerdim.
Evet bu da var.
Evet.
Çıkmadı mı acaba?
Ben kazandım ya, inanamıyorum şu an. Teşekkür ederim size.
Sufle görüntüsü var diye seçmiş olabiliriz.
Bak bak. <laughs> Üzülmesin diye bunu yapıyorlar arkadaşlar.
Ben birazdan
Ama Furkan.
Yo yo.
kamerayı kapatacağım sonra ağlayacağım.
Suflenin zaten şekli beraber.
Neyse arkadaşlar, bu Hacı ile son, ilk ve son challenge'ımız. <laughs> Bir daha Hacı hiçbir videoda görmeyeceksiniz.
<laughs>
<laughs> Hacı'yı siliyorum. Böyle videoları beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, yorumlarda da belirtirseniz siz hangisini.
Evet, beğendiniz. Görüntü olarak söyleyebilirler, değil mi?
Evet. Ya hiç tüyo vermedim ve Hacı gerçekten çok saçma sapan malzemeleri bir araya getirdi.
Gerçekten.
Ona, ona rağmen nasıl böyle oldu bilmiyorum. Ben Hacı'nın suflesinin pişmeyeceğini bile düşünüyordum. Çünkü bir yağ koydu, bir şeker koydu, bir şeyler koydu.
Aynen.
Ben her şeyi usulüne göre yaptım diye böyle.
Sırasız koydum ben bu arada malzemeleri.
Evet, sırasız koydu, iyice çırpmadı falan. Neyse, eline koluna sağlık. Teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Acemi şans diyelim.
Rica ederim canım.
İyi ki geldin.
<laughs>
Neyse.
Hadi bay arkadaşlar.
Bye.
Bye.
<laughs>